Bilmeni istediğim bir şey var. O gün orada sen vurulduğunda kendi bedenime saplanan kurşunları hissetmedim bile. Aklımda, gözümde yalnızca sen vardın. Bir tek şey düşündüm. Senin başına gelenleri, gelecekleri bilememekten korktum. Sana ulaşamamaktan korktum. Peki ya şimdi? Şimdi bana öyle uzak bir yerden bakıyorsun ki sanki ben yokum. Ben o gün orada öldüm. Senden, senin hayatından çekilip gittim. Bir şey söyle. Sesini duymak istiyorum artık.
Sen kendin için hayatta kaldın. Yarıda kalan davanı tamamlayabilmek için.
Ne davası? Ne söylemeye çalışıyorsun?
Bugüne kadar hiç aşk yüzünden durdun mu Yusuf? Yolundan döndün mü? Benim yanımda olmayı gerçekten istemiş olsaydın.
İstedim.
Hayır. Senin nerede, neyin yanında olduğunu biliyorum artık. Eskiden olsa peşinden koşmaya devam ederdim. Sana yetişmek için. Rüzgarınla savrulmak için. <laughs> Şimdi bırak koşmayı, yürüyemiyorum bile. Artık tamamen durdum. Her şey iptal. <laughs> Tıpkı taştan bir bebek gibiyim.
Nereye koyarsan orada dururum. Evet, şimdi beni hayatının neresine koymayı düşünüyorsun Yusuf? Masanın, yatağının, yoksa silahının yanına mı?
Yerinin neresi olduğunu hep bildim.
<laughs> Bütün bunlar çok komik. Çok anlamsız. Herkes hayatına kaldığı yerden devam edecek. Sen, babam, bir tek ben vicdan azabı gibi bir kenarda durup sizi seyredeceğim. Senden ve babamdan nefret edeceğim. Bana yaptıklarınız için. Bana olanlar için. <laughs> Böyle içi doldurulmuş bir hayvan gibi kaldığım için.
Eğer ben bütün bunları gerçekten inanarak söylüyorsan, yani ben bu suçlamaları hak ediyorsam,
Yeter!
gerçekten hak ediyorsam,
Bırak onu!
iki kurşunu da ben kendi bacaklarıma sıkmalıyım.
<laughs> Bırak!
Seninle ben aynı değilsek ve sen bu durumdayken benim kendimi tam hissettiğimi düşünüyorsan yapabileceğim tek şey bu.
Delisin sen, bırak!
Bunu yapamayacağımı düşünüyorsan zaten bu yürümeyi hak etmiyorum.
Sakın deneme, sakın, sakın deneme. Eğer bunu gerçekten denemek istiyorsan benim beynime sık. Daha fazla canımı acıtma. Daha fazla korkutma ne olur. Yeter artık. Beni hastaneye götür.